Veysel abinin selamı var. Bu han için diyor. Oğlunun canına karşılık senin canın. Cehennemde görüşürüz Mehdi Usta.
Kızım. Kızım.
Anneciğim. Müjgan'ım. Tamam anneciğim. Tamam anneciğim. Hadi uyu yavrum. Üf, anneciğim karnın tok, altın temiz. Niye ağlıyorsun yavrum, niye ağlıyorsun?
Ay.
Of.
Ne oldu, uyutmadı mı gene?
Yok, uyumuyor bir türlü.
Bana ver. Oy oy oy. Sen dinlen biraz. Halasının güzeli.
Keşke bunları bebeğimin babasından duyabilseydim.
O da olacak Menalcem. Biraz sabredeceğiz sadece. Mehdi'mi oradan sağ salim çıkaralım da inşallah. İnşallah. Her şey güzel olacak.
Abi! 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 Tayfun abi! Gardiyanlar! Abi! Ne oldu? Gardiyanlar! Abi gardiyanlar abi! Gardiyanlar! Ya yetişin! Koş! B1 tuvaletinde olay var. Doktora bilgi verin.